Biraz daha açılabiliriz. Kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Kadro gelmeli, sözleşmeli bitmeli.
Kadro gelmeli, sözleşmeli bitmeli. Kadro gelmeli, sözleşmeli bitmeli.
Kamu görevlileri olarak çözüm bekleyen sorunlarımız enflasyon karşısında erimiş, maaşlarımızın en etkili çözüm yeri olarak toplu sözleşme masasını görüyoruz. Bu nedenle dört milyona yakın kamu görevlisi ve iki milyona yakın memur emeklisinin gözü kulağı toplu sözleşme masasındadır. Kamu işverenin dün açıkladığı teklif maalesef bu büyük kitlenin beklentilerini karşılamaktan çok uzak bir görüntü sergiliyor.
Enflasyon eziyor, maaşlar eriyor.
Enflasyon eziyor, maaşlar eriyor. Enflasyon eziyor, maaşlar eriyor.
iki bin yirmi iki yılı için yüzde beş artı altı, iki bin yirmi üç yılı içinde yüzde altı artı altı maaş zammı teklifi memuru yine enflasyona ezdirecek bir tekliftir. iki bin yirmi yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla doksan sekiz buçuk kilogram kıyma alabilen kamu görevlisi iki bin yirmi bir Ağustos ayı maaş ve ücretiyle ancak altmış beş nokta iki kilogram kıyma alabilmektedir. iki bin yirmi yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla bin dokuz yüz on yedi adet simit alabilen kamu görevlisi iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayı maaş ve ücretiyle ancak bin altı yüz doksan beş adet simit alabilmektedir. iki bin yirmi yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla yirmi bir adet on sekiz litrelik sıvı yağ alabilen kamu görevlisi iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayı maaş ve ücretiyle ancak on dört adet on sekiz litrelik sıvı yağ alabilmektedir.
Beşinci toplu sözleşmeden bugüne kadar geçen on dokuz ayda kıyma yüzde doksan iki, pirinç yüzde elli, makarna yüzde otuz yedi artmıştır. Kamu görevlilerinin maaşları enflasyon karşısında erimektedir. Beşinci dönem kamu işvereni tarafından teklif edilen ve hakem heyeti tarafından verilen maaş zammı iki yıl için dört artı dört ve üç artı üç. on dokuzuncu ayda gerçekleşen enflasyonun ise yüzde yirmi altı olması kamu işvereninin dikkate alması gereken en açık tablodur. Artık bu yanlış hesaptan dönülmelidir. Öyle görünüyor ki bu teklif hazırlanırken çarşı ve pazardaki fiyatlar, yüksek enflasyon, kurdaki yükseliş, temel ihtiyaç harcamalarındaki artış, alım gücündeki düşüş gözetilmemiştir. Eksik ve beklentilerimizin altında bir tekliftir. Biz diyoruz ki memura zammı enflasyon değil, kamu işvereni vermelidir. Kam, kamu işvereninin üç bin altı yüz refah payı sözleşmeli personel ile ilgili takvimlendirilmemiş, oranı, kapsamı belirlenmemiş, soyut teklifini, oran, kapsam, takvim gibi hususları netleştirerek somutlaştırmasını, tüm kamu görevlilerini mutlu edecek, beklentileri karşılayacak bir teklif sunmasını istiyoruz. üç bin altı yüz ek gösterge konusunda kapsamı genişletilmiş, bütün kamu görevlilerini mutlu edecek, net, net takvime bağlanmış bir teklif bekliyoruz.
Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız.
Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız. Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız.
Memur sen burada, memurun yanında.
Memur sen.